Şimdi halk daha karar aşamasına gelmedi. Başbakanla muhalefet partileri, parlamentodaki muhalefet partileri e, siyaseti kutuplaştırarak yürütüyorlar. Gerginlik politikasını inşa ediyorlar. Halk bundan şikayetçi.
Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Masum Türker seçim çalışmaları kapsamında Edremit'e geldi. Türker, iktidar ve muhalefet partilerinin siyaseti kutuplaştırarak yürüttüklerini, bunun da gerginliği tırmandırdığını söyledi.
Bu yerel yönetimlerde biz Demokratik Sol Parti olarak Körfez'de e, şöyle söyleyeyim, e, Ayvalık, Gömeç ve bir olasılıkla Edremit'te iddialıyız.
Türker ayrıca bu yerel yönetimlerde D S P olarak Ayvalık, Gömeç bir olasılıkla Edremit'te iddialı olduklarını ifade etti.
Türkiye'de yaşanmamışı yaşıyoruz. Dünyada polis ve e, savcı hırsızları kovalıyor. Türkiye'de ise tersine hırsızların polis ve savcıyı kovaladığı bir süreç yaşıyoruz. Bu süreçte Yavuz hırsız ev sahibini bastırır misali, dolarları, paraları, konuşmaları kimse içeriğine bakmıyor. Ama bu neden yapıldı, nasıl yapıldı deniyor. Halbuki çok iyi biliyoruz ki bunların nasıl yapıldığını, kimin talimatıyla yapıldığını en iyi başbakan biliyor. Çünkü geçmişte sorgulattığı Ergenekon ve balyoz davalarıyla ilgili dinlemeler aynı yöntemlerle yapılmıştı. Bu konuda Türkiye'de devleti yok etmek, kurucu Türkiye'yi, Türkiye'nin kuruluşunu yok etmek isteyen, başta bugün iktidarda olan parti olmak üzere bir de onun içindekiler aynı şeyi yapıyor. Örneğin hep dikkat edin, yeni Türkiye diyorlar. Türkiye değişmedi. Türkiye yeni hiçbir şey yok. Türkiye'deki insanlar aynı insanlar, etnik gruplar aynı etnik gruplar ve Türkiye'nin demokratik cumhuriyet yapısı hala kağıt üzerinde bir hukuk devleti ve laik devlet olduğu yazılı. Ama belli ki başta iktidar olmak üzere iktidarla işbirliği yapan çevreler bizim bugün bildiğimiz bu Türkiye'den farklı bir Türkiye yaratmaya çalışıyorlar.
Beraberinde D S P Edremit Belediye Başkan Adayı Mahmut Bayram, D S P İlçe Başkanı Mehmet Görk'le birlikte Türker, ilçede otobüsüyle halkı selamladıktan sonra akşam saatlerinde Çanakkale'ye hareket etti.
İktidar Partisi yapılan yolsuzluğu inkar ediyor. Kendine göre yarattığı bir paralel devlet var, onu anlatıyor. Muhalefet de onun kuyruğuna takmış, buradaki anlatımına çare buluyor.